Merhaba sekizinci sınıflar, iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı Mart ayı matematik örnek sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Birinci soru, pH değeri bir çözeltinin asitlik veya bazik olma derecesini gösteren bir ölçüttür. pH değeri yedi olması asitlik, as, e, asitlik veya bazlık açısından nötr olarak tanımlanırken pH değeri küçüldükçe asitlik değeri e, asitlik büyüdükçe bazik özelliği gösterir diyor. Yani e, bu bilgi önemli. Evet. Aşağıdaki bazı maddelerin pH değeri verilmiştir. Buna göre yukarıdaki verilen maddelerden kaç tanesi asitlik özelliğe sahiptir diyor. Asitlik özelliği sorduğu için biz bunu kök içerisine aldığımızda sevgili gençler yaklaşık değerini bulmak için beşin karesi yirmi beş, iki ile çarparız. Kök elli. Kök elli arkadaşlar nedir? yedi ile sekiz arasındadır. ikinin karesi çarpı iki, o da eşittir. Kök içerisinde sekiz. Yaklaşık değeri iki ile üç arasındadır. üçün karesi çarpı üç, o da eşittir dokuz çarpı üç, yirmi yedi. Kök yirmi yedi ise sevgili gençler e, nedir? E, beş ile altı arasındadır. Kök, kök otuz beş ise e, beş ile altı arasındaki yaklaşık değeri beş ile altı arasındadır. Bize e, yani yedi olduğunda nötr diyordu. Demek ki burası nedir? Asitlik özelliğini soruyor bize. E, iki ile üç arasında olduğu için portakal suyu asitlik özellik taşır. Çay beş ile altı arasında olduğu için asitlik özellik taşır. Süt ise beş ile altı arasında olduğu için asitlik özellik taşır. Yani üç tanesi asitlik özellik taşır gençler. Şekil birdeki köşeleri A, B, C, D noktaları olan dikdörtgen şeklindeki sarı renkli karton üzerinde konulan kare biçimindeki mavi renkli karton gösterilmiştir. Mavi renkli karton şekil birdeki gibi üç eş dikdörtgen parçaya ayrılıyor. Ayrılan her parça bir üstteki mavi renkli karton parçasının kenarıyla altı santimetre temas edecek şekilde şekil ikideki gibi yerleştiriliyor. Şekil ikideki sarı renkli bölgenin alanının santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerin, aşağıdakilerin hangisine özdeştir diyor. Şimdi arkadaşlar burası e, nedir? E, şurası üç nedir? Eşit olduğundan dolayı, şu kısma eşit olduğundan dolayı sevgili gençler A D uzunluğu üç x artı üç olur. E, üç x artı üç olur. Biz A B uzunluğunu bulmak için e, şurası bize uzun kenarı verilmiş. Yani e, üç x artı üç. üç x artı üçten altıyı çıkartırsak burası ne olacaktır? Şu uzunluk. Şu kısım üç x e, eksi üç olacaktır. E, burası da e, altıyı çıkartırsak arkadaşlar üç x artı üçten altıyı çıkartırsak burası da üç x eksi üç olacak. E, burası da ne olacaktır? üç x artı üç aynı uzunluklar. Yani burasıyla bu nedir? Aynı uzunluktur. E, topladığımızda üç x, üç x daha altı x, üç x daha dokuz x dokuz x eksi üç eksi üç daha eksi altı artı üç eklersek eksi üç olur. Biz neyi bulduk şu anda? A B uzunluğunu bulduk. Yani e, büyük dikdörtgenin A B C D dikdörtgenin kısa kenarı üç x artı üç. üç x artı üç. Uzun kenarı ise dokuz x eksi üç. Ee, nedir? Ee, burada şu mavi olan kısımları çıkarttığımızda sarı olan kısımları bulacağız. Mavi olan kısım arkadaşlar burası üç x artı üçün karesi demektir sevgili gençler, kare olduğundan dolayı. Biz bunu çıkarttığımızda e, yani burada üç x artı e, üçü çıkarttığımızda bunu özdeşini şuraya yazayım. üç x'in karesi e, kaçtır? dokuz x kare. Veyahut üç x artı üçün karesi şeklinde yazayım. Çünkü burada üç x artı üçler ortak olduğundan dolayı üç x artı üç parantezini aldığımda üç x artı üç parantezini aldığımda e, burada ne kaldı sevgili gençler? üç x, üç x eksi üç kaldı. İşte dokuz x eksi üç kaldı. Burada ne kaldı? Bir tanesi gitti arkadaşlar. Eksiyle e, parantezle dağıttığımda eksi e, şu kısmı şöyle yazayım. E, eksi üç x eksi üç olacak. Eksi üç x eksi üç olacak. E, bununla bunu topladığımızda benzer terim arkadaşlar. E, toplarsak sonuç kaç kaldı? üç x artı üç çarpı parantez içerisinde burada altı x kaldı. E, eksi üç ile eksi üç eksi altı olur burası. Evet, buradan ise e, üç x ile altı x çarparsak on sekiz x kare, üç x ile altı x'in çarpımı on sekiz x kare, üç x ile eksi altıyı çarparız eksi on sekiz x, üç ile altı x çarparız artı on sekiz x, üç ile eksi altıyı çarparız eksi on sekiz, artı ile eksi birbirlerini götürür. Geriye ne kaldı? on sekiz x kare a, e, eksi on sekiz kaldı. Burada ise arkadaşlar e, nedir? on sekiz parantezini aldığımızda x kare eksi bir olur. E, bu da hangi şıkta var? on sekiz çarpı x kare eksi bir. Doğru cevap B şıkkıdır gençler. Üçüncü soru. Bir, uzak, e, bir uzaktan eğitim çalışmaya çalıştayına dört farklı ilden davetlilerin katılması planlanmıştır. Bu çalıştaya katılması planlanan her bir kişiye bir davetiye e-posta yoluyla gönderilmiştir. Aşağıdaki daire grafiğinde e-posta yoluyla gönderilen davetiyelerin illerine göre dağılımı, e, illere göre dağılımlarını sütun grafiği ise e, çalıştay günü çalıştaya katılan, katılım sağlayan davetli kişilerin illere göre dağılımını göstermiştir. Arkadaşlar burada e, nedir?
Posta yoluyla gönderilen davetiyelerin illere göre dağılımı e, nedir? E, bize daire grafiğiyle gösterilmiş. Sütun grafiğiyle ise çalıştay günü çalıştaya katılan, katılım sağlayan davetli kişilerin illere göre dağılımı verilmiştir. Buna göre bu çalıştaya katı, e, katılım sağlamayan kişi sayısı en az kaçtır diyor. Şimdi burası e, kırk derece, burası seksen e, derece. Yani burası bir kat ise burası iki kat olmuş sevgili gençler. Buradan yola çıkarak bulabiliriz. E, yani biz Edirne e, dokuz, e, Bursa yirmi. Demek ki aslında bu kaç olması lazım? iki kat olması için on kişi olması gerekiyordu. Demek ki bir kişi burada katılım sağlamamış. E, evet. Şimdi İstanbul'u bulursak e, yani kırk derece on kişiye karşılık geliyorsa, on kişiye karşılık gelirse yüz derece e, nedir? Kaç kişiye karşılık gelir? Burası dört, dört yani dörde böldüğümüzde e, on olmuş. Burayı da dörde böldüğümüzde demek ki x yerine kaç gelecek? yirmi beş olacak. E, burada yirmi olmuş. Demek ki beş kişi katılım göstermemiş. E, Bursa'da katılım zaten nedir? E, iki kat olmuştu. Burada tamamen katılmış Bursa'dakiler. Tekirdağ'la, Tekirdağ'dakiler ise e, burası kaç derece? E, toplarsak seksen, kırk daha yüz yirmi, yüz daha iki yüz yirmi. Buraya üç yüz altmıştan çıkarsak yüz kırk derece kaldı. yüz kırk derece e, kaç kişiye karşılık geliyor? Bunu bulmamız gerekiyor. Yani e, buradan kırk derece on kişiye karşılık geliyor ise, on kişiye karşılık geliyorsa e, burası da kaç olması gerekiyor? E, yani içler dışlar çarpımı yaparak da bulabiliriz. Direkt yani dörde bölerek de bulabiliriz arkadaşlar. Buradan e, dörde böldüğümüzde burası kaç olması gerekiyor? otuz beş olması gerekiyor sevgili gençler. E, ancak burada otuz iki kişi katılım göstermiş. Yani otuz beşten otuz iki çıkartırız. üç kişi katılım göstermemiş. E, üç buradan Edirne'den bir kişi, İstanbul'dan da beş kişi toplarsak dokuz kişi nedir? E, en az dokuz kişi katılım göstermemiş sevgili gençler. Dördüncü soru, aşağıdaki şekilde bir de derginin iç sayfa tasarımında kullanılan dikdörtgen biçimi şeklindeki A B C reklam alanlarının ebatları gösterilmektedir. Dergideki reklam ücretleri reklam alanları ile orantılı olarak belirlenmiştir diyor. A bölgesinin ücreti B bölgesinin ücretinden yirmi beş T L fazla olduğuna göre C bölgesinin reklam ücreti kaç T L'dir diyor. Şimdi A bölgesinin alanını bulduğumuzda x ile iki x artı onu çarptığımızda burası ne olacaktır? iki x kare artı on x olacak. Bunun alanı ise arkadaşlar kare olduğundan dolayı x artı beşin karesi demektir sevgili gençler. Ee, bunu çıkarttığımızda iki x kare artı on x'ten neyi çıkartacağız arkadaşlar? Bunun açılımını yazayım. Ee, birincinin karesi, x'in karesi. Ee, birinci ile ikinci çarpımı iki katı. Ee, beş x iki katını alırsak on x olur. on x, beşin karesi artı yirmi beş. Bunu çıkarttığımızda e, kaça eşit olacaktır? iki x kare artı on x eksi e, x kare, eksi ile parantez içlerini dağıtıyoruz sevgili gençler. Evet. Eksi on x. Burası da eksi yirmi beş olacak. Bu artı on x ile eksi on x birbirlerini götürür. iki x kareden x kareyi çıkarsak burada x kare kaldı. Eksi yirmi beş. Bu da arkadaşlar x eksi beş çarpı x artı beş demektir sevgili gençler. Buraya baktığımızda ise C'ye baktığımızda ise alanını bulurken x artı beş çarpı dört x eksi yirmi dört parantezine aldığımızda burası da x eksi beş olacaktır. Aslında bu kısmı biliyoruz. Bu nedir? E, arasındaki fark yirmi beş T L'ydi. Yani bu yirmi beşe karşılık geliyor. X artı beş çarpı x eksi beş yirmi beşe karşılık geliyor. Burada dört var. dört ile yirmi beş çarparsak yüz T L olur sevgili gençler. Doğru cevap nedir? A şıkkıdır arkadaşlar. Yarıçapı R olan dairenin alanı pi r kare formülüyle hesaplanır. Gamze kare biçimindeki kağıda şekil birdeki gibi çapları karenin kenarlarına paralel olarak çizilmiş dört eş yarım daireyi kesikli çizgilerle gösteren yerlerden keserek şekil ikideki çiçek modelini elde ediyor. Şekil ikideki çiçek modelinin bir yüzünün alanı altı x kare artı yirmi dört x artı yirmi dört santimetre karedir. Buna göre şekil birdeki karenin bir yüzünün alanının santimetre kare cinsine veren cebirsel ifade aşağıdaki hangisine özdeştir diyor. Şimdi arkadaşlar e, burada e, nedir? Bunun alanını bulacağız. Şimdi şu ikisini birleştirirsek sevgili gençler, şu ikisini birleştirirsek, yani şu şekilde e, birleştirelim. Bu ikisini de bir şu şekilde birleştirirsek iki tane e, daire oluşuyor arkadaşlar. İki daire oluşuyor. İki dairenin alanı iki çarpı e, pi'yi üç alınız demiş. Evet, burayı üç alacağız. iki çarpı e, iki tane daire oluştuğunu iki ile çarpıyoruz arkadaşlar. Pi çarpı r kare. Şimdi biz yarıçapı bilmiyoruz. Ancak bunun alanı verilmiş. E, altı parantezini alırsam burada burası ne olacaktır? X kare artı şu ifadeyi altı parantezine aldım sevgili gençler. X kare artı dört x artı dört olacaktır. E, dört x artı dört olacak. Bu, bu altı ile bu altı gider. Demek ki r kare neymiş arkadaşlar? X artı e, ikinin karesi demektir sevgili gençler bu da. E, karekökünü aldığımızda karekökünü aldığımızda burası ne olacaktır? R x artı iki olur. Ee, bize şeklin alanını soruyordu. Burası arkadaşlar yarıçap, burası R, burası R. Burası yarıçap, burası R. Ee, yani bir kenar uzunluğu kaçmış? dört R. Burası da e, nedir? dört R. dört ile çarparsak bunu, e, dört ile çarparsak E, dört x, dört x artı sekiz olur. Bunun da karesini aldığımda sevgili gençler dört x'in karesi kaçtır? E, on altı x kare. E, dört x ile sekizi çarparız. otuz iki x e, iki katını aldığımızda altmış dört x kare yapar. sekizin karesi de artı altmış dörttür. Evet. Hangi şıkta var bu? Doğru cevap D şıkkıdır sevgili gençler. Çamur zıp zıpları hem suda hem de karada yaşayabilen bir balık türü olup karaya çıktıklarında yüzgeçleri veya kuyrukları yardımıyla hareket edebilmektedir. Yapılan araştırmalarda bir çamur zıpzıpının kuyruğu ile attığı her adımda aldığı yolun yüzgeciyle aldığı her adımdaki aldığı yolun iki katını göstermektedir diyor. Ee, yani burası e, iki, burası x ise burası iki x'miş arkadaşlar. İki katını gösteriyor. Yeme ulaşmak için şekildeki gibi bir yolda hareket eden bir çamur zıpzıpı çamurun üstünde bulunduğu noktadan kay, e, kayaya ulaşana kadar ardışık her iki adımdan birinde kaya, e, kayanın başladığı noktadan yemin bulunduğu noktaya ulaşıncaya kadar ise ardışık her üç adımdan birinde kuyruğunu kullanmıştır. Burada arkadaşlar iki adımda birinde, bunda ise üç adımda birinde kuyruğunu kullanıyor. Yani şu şekilde örnek veriyorum. Kuyruk işte nedir? Yüzgeç şeklinde devam ediyor. Burada ise kuyruk, yüzgeç, yüzgeç şeklinde devam ediyor. Burası yani burası şu şekilde bilgi vermiş. Çamur zıpzıpın yüzgeçliğiyle attığı her adım dört santimetre, yüzgeciyle attığı her adım dört santimetre. O zaman burası ne olacaktır? sekiz olacaktır. Kuyrukla attığı adım sekiz olacaktır. Her iki yolda da kuyruğunu kullanarak attığı adım sayısı birbirine eşit olduğuna göre kaya ile yem arasındaki mesafe en fazla kaç santimetredir diyor. Burası dört, burası dört, burası sekiz. Topladığım zaman burası on iki oluyor arkadaşlar. otuz altıyı on ikiye bölersek, otuz altıyı on ikiye bölersek üç defa atıyor. Yani kuyruk, yüzgeç, kuyruk, yüzgeç şeklinde oluyor. Burası ise e, nedir e, sevgili gençler? Burası dört, burası dört, burası sekiz. Toplarsak on altı. Katlarını alarak bulacağız tabii ki. on altı, e, otuz iki, e, kırk sekiz. Evet. En son kısmında ise arkadaşlar ne olması lazım? Yüzgeç, yüzgeç olması gerekiyor. Çünkü burada e, katını alırsam altmış dört, altmış dörtten küçük olması gerekiyor. Yani sekiz ekleyeceğim en son kısmında ise e, şu şekilde. Burada ne oldu arkadaşlar? Kuyruk, yüzgeç, yüzgeç. E, burada kuyruk, e, Yani kuyruk, yüzgeç, yüzgeç. Burada ise kuyruk, yüzgeç, yüzgeç. En sonunda nedir? Yüzgeç, yüzgeç olacak. Ee, bunu sekiz eklediğimizde sevgili gençler, kırk sekize sekiz eklediğimizde şurayı anlatayım. kırk sekize sekiz eklediğimizde en fazla kaç santimetre olacaktır? elli altı santimetre olur. Doğru cevap C şıkkıdır sevgili gençler. Aşağıdaki görselde verilen sekiz sarı, sekiz mavi ve sekiz kırmızı renkli kalem karış, e, karıştırılarak bir ve iki numaralı kalemliklere eşit sayıda rastgele dağıtılmıştır diyor. Yani burada da on iki tane olması gerekiyor. Burada da on iki tane olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü yirmi dört tane var. Her iki kalemlikten de rastgele çekilen bir kalemin sarı renkli olma olasılığı birbirine eşittir. Ee, o zaman dört kalem bur-, dört sarı burada, dört sarı burada demektir arkadaşlar. bir numaralı kalemlikten rastgele çekilen bir kalemin mavi renkli olma olasılığı iki numaralı kalemlikten rastgele çekilen ma-, bir kalemin bir kalemin mavi renkli olma olasılığından büyüktür diyor. Yani burası, burada sekiz tane mavi vardı. sekiz tane, o zaman beş tane mavi burada, üç tane mavi burada olacak. Buna göre iki numaralı kalemlikten rastgele çekilen bir kalemin kırmızı renkli olma olasılığı kaçtır diyor. Ee, en az kaçtır diyor arkadaşlar bize. Şimdi burada on iki olabilmesi için kırmızı kalemle anlatayım burada. on iki olması için dört ile beş toplarız dokuz. Demek ki burada nedir? üç e, kırmızı olması gerekiyor on iki olabilmesi için. Burada da beş tane kırmızı olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü e, dört üç toplarız e, yedi, beş daha on iki. Bize kırmızı renkli olma olasılığı en az kaçtır diyor. Yani e, beş bölü on iki olacaktır. beş bölü on iki de hangi şıkkıdır sevgili gençler? C şıkkıdır. Doğru cevap C şıkkıdır arkadaşlar. Zeynep'in elinde üç farklı renkli aşağıdaki gibi ipler bulunmaktadır. Zeynep bu ipleri her biri kendi içinde eş olan par- parçalar bölecektir. Sarı ipin her birinin parçası ikinin pozitif tam sayı kuvveti. Mavi için e, her bir parçası üçün pozitif tam sayı kuvveti. Kırmızı için ise bir parçası beşin pozitif tam sayı kuvveti uzunluğunda olacaktır. Buna göre Zeynep üç ipten en az kaç parça elde eder diyor. Arkadaşlar burada ikinin pozitif e, kuvveti olduğu için e, bu ne demektir? üç çarpı yüz yani ikinin karesi çarpı e, beşin karesi demektir sevgili gençler. Demek ki ben bunu kaça bölmem lazım? dörde bölmem gerekiyor ikinin kuvveti olması için. E, yani her bir parça kaç olması lazım? Bunu dörde böldüğümde yetmiş beş olması gerekiyor. yetmiş beş santimetre olması gerekiyor. Bu da e, nedir? E, üçün pozitif sayı, mavi ise üçün pozitif e, tam sayı kuvveti olacak.
üçün pozitif tam sayı kuvveti olduğu için e, bu da ne demektir arkadaşlar? seksen beş çarpı e, pardon seksen bir çarpı beş demektir. O da dört yüz beş yapıyor. Bu da arkadaşlar üçün e, dördüncü kuvveti çarpı beş. Yani burada bu da beş parça olacaktır sevgili gençler. üçün e, pozitif tam sayı kuvvetine bölündüğünden dolayı bize en az sorduğundan dolayı beş parça olacak mavi. Kırmızı ise beşin pozitif tam sayı kuvveti olacak. E, beşin tam sayı kuvveti yani burası ne olması lazım? iki çarpı üç çarpı e, ikinin karesi çarpı beşin karesi demektir arkadaşlar. iki ile üçün çarpımı altı, dört ile beş, yirmi beş çarparız yüz olur. altı ile yüz çarparsak altı yüz olur. beşin pozitif tam sayı kuvveti dediği için yirmi beşe bölmemiz gerekiyor. Biz yirmi beşe böldüğümüzde, burayı da yirmi beşe böldüğümüzde bununla bu sadeleşir. altı ile dördü çarparız. yirmi dört parça buradan oluşuyor. yetmiş beş artı yirmi dört artı beş. Bunu topladığımızda sevgili gençler yüz dört parça olur. Doğru cevap nedir? C şıkkıdır arkadaşlar en az. Aşağıdaki sepette yirmi adet kırmızı, yirmi adet mavi renkli top bulunmaktadır. Kırmızı renkli kırmızı renkli topların üzerinde iki sayısı ve mavi renkli topların üzerinde ise üç sayısı yazmaktadır. Bu sepetten Nil üzerinde yazan sayıların toplamı yirmi dört olan Beren ise sekiz tanesi kırmızı renkli olan bir miktar top almıştır. Yani kırmızı renkli çıkartıyor. sekiz tane kırmızıyı çıkartıyor arkadaşlar. Ee, o da nedir? iki çarpı sekiz. Ee, burası nedir? on altı olacaktır toplamı. Kırmızının çıkarmış olduğu. Son durumda sepette kalan toplar üzerinde yazan sayıların toplamı kırk iki olmuştur. Nil ve Beren'in sepetten aldıkları mavi renkli topların sayısı eşit olduğuna göre Nil'in sepetten aldığı kırmızı renkli topların sayısı kaçtır diyor. Evet. Şimdi burada e, Nil'in aldığı topların sayısı e, toplamı yirmi dört. E, yazan sayıların toplamı yirmi dört. Beren'in ise e, aldığı e, burada e, nedir? E, sekiz tanesini alıyordu. iki çarpı sekiz on altı. Ancak kaç tane kırmızı aldığını bilmiyoruz sevgili gençler. E, burada ise artı kırk iki, yani kalan kırk iki olduğu için e, bunu da topladığımızda artı kırk iki. E, burada yirmi adet kırmızı var. E, iki ile yirmiyi çarpacağız. kırk olur. Bunu iki ile çarptığımızda kırk olur. E, sayılar toplamı. Bunu da üç ile çarptığımızda burası da altmış olur arkadaşlar. Yani toplarsak kırk ile altmış toplarız yüz oluyor. Demek ki buranın kaç olması gerekiyor? yüz olması gerekiyor. yirmi dört, yirmi dört artı on altı artı üç x artı kırk iki, o da eşittir yüz. yirmi dört ile on altıyı toplarız. kırk, kırk iki ekleriz. seksen, seksen iki x, seksen iki artı üç x, burası seksen iki seksen iki artı üç x eşittir yüz. E, bu taraf eksi olarak geçer. üç x eşittir. E, yüzden seksen iki çıkarsa on sekiz. on sekiz üçe böldüğümüzde x eşittir altı. Demek ki e, bize neyi soruyordu? E, Nil'in sepetten aldığı kırmızı renkli topların sayısı kaçtır diyor. E, Nil'in sepetten aldığı kırmızı renkli topların sayısını bize soruyor. E, o zaman burası ne olacaktır? E, altı tane aldığına göre kırmızı renk dediği için ikiye böleceğiz. O da eşittir üç tane arkadaşlar nedir? E, almıştır sevgili gençler. onuncu soru, bir okuldaki engelsiz yaşama, yaşama destek kampanyası için düzenlenen kermeste her biri yirmi beş T L olan rom, e, romanlar ve her biri otuz T L olan tişörtlerden satılmıştır. Elde edilen gelirin tamamı ile tanesi bin iki yüz elli T L olan tekerlekli sandalyeler alınıp ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmıştır. Kermes sonunda tişört ve roman, e, romanların satışından elde edilen toplam gelir birbirine eşittir diyor. Bu kermesteki satışlardan elde edilen gelirin tamamı ile tekerlekli sandalye alındığına göre kermeste satılan tişört sayısı en az kaçtır diyor. Evet, bunu biz altı ile çarptığımızda burası yüz elli olur. Burasını beş ile çarptığımızda yüz elli olur. Demek ki yirmi beş ve otuzun ekokunu aldığımızda yüz elli oluyor arkadaşlar. En az dediği için bize e, en az dediği için yüz elli ile e, bin iki yüz ellinin bir tanesi çünkü bin iki yüz elli T L. Ekokunu aldığımızda bunun ekoku ise e, şu şekilde yapabiliriz. elli çarpı e, burası üç, burası ise elli çarpı yirmi beş demektir. E, yani e, üç ile elliyi çarparız e, yüz elli. yüz elli ile yirmi beşi çarptığımızda beş ile sıfırın çarpımı sıfır, beş ile beşi çarparız yirmi beş, beş ile biri çarparız iki elde yedi yüz elli, e, yüz elli ile ikiyi çarparız burası üç yüz olur sevgili gençler. Bunu topladığımızda burası beş, burası yedi, burası üç, üç bin yedi yüz elli T L oluyor. Ekoku üç bin yedi yüz elli T L oluyor. Biz üç bin yedi yüz elli T L'yi otuza böldüğümüzde kaç adet e, sattığımızı buluruz. O da yüz yirmi beş adet satmışız sevgili gençler. Arkadaşlar on tane örnek e, soruları bitirdik. Size başarılar diliyorum. Günlük seksen tane soru çözmeyi ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla sevgili gençler.